Aa, tabii ya. Hatta bir fikrim bile var. Ne giymek istediğimi biliyorum. Hayır, bu değil. İşte burada. Tam istediğim şey. Bunu istiyorum. Vay be, mükemmel görünüyor. Bir dakika sonra böyle görüneceğime inanmıyorum. Giyinmeye gidiyorum. Hadi. Oh. Vay be. Çok heyecanlıyım. Bu kıyafet çok havalı. Hemen bir gitar alıp solo çalmak istiyorum. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Buldum. Hangi görüntünün kazanacağını biliyorum tabii ki. Şimdi katalogda bulacağım. Baksanıza, çok havalı görünüyor. Hiç böyle olmamıştım. Gidip giyinelim. Vay be. Ay. Nasıl olmuş? Jüri üyeleri kesinlikle benim görüntüm karşısında eriyip gidecek. Kendimi güçlü ve inanılmaz derecede güzel